Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haber saatinde karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyoruz. Her fırsatta kent sakinleri ve esnafla bir araya gelen Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, güne minibüsçü esnafı ile yaptığı kahvaltı ile başladı. Her fırsatta kent sakinleri ve esnafla bir araya gelen Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, Güne minibüsçü esnafı ile yaptığı kahvaltı ile başladı. Yani imkansız, e, limitsiz param var, limitsiz zamanım var, limitsiz ekibim var da yapmıyorsam eyvallah. Ama ben yoktan var ederek hizmet içmeye çalışıyorum şu Yoktan var ederek. Belediye meclis üyelerinin de katıldığı kahvaltıda minibüsçülerin sorun, talep ve önerilerini dinleyen Başkan Ömer Günel, Minibüsçü esnafı bizler için çok önemli. Görevde olduğum 6 yıl boyunca. Her zaman sizlerin yanında oldum, olmaya da devam edeceğim.'' dedi. Bugün e, günümüze e, Kadınlar Denizi Son Durak'ta Şehir içi esnaf arkadaşlarımla başladık. Bize çok güzel bir kahvaltı hazırlamışlar. Hem kahvaltımızı yaptık hem sohbet ettik. E, bu alanı, onlara ait bu alanı düzenlemeyi planlıyoruz. Projemizden bahsettik. E, esnafımıza yakışır, hemşerilerimize yakışır bir park ve e, bekleme alanının düzenlemesini yakın zamanda başlayacağız. Buradan tüm Kuşadalı hemşerilerime iyi haftalar diliyorum, hayırlı işler diliyorum, bereketli günler diliyorum. Başkan Ömer Günel, minibüsçülere Kadınlar Denizi son durağı yenileyerek şoförlerin ve yolcuların ihtiyaçları doğrultusunda düzenleyeceklerinin müjdesini verdi. Ömer Başkanımız durağımıza kahvaltıya geldi. Onu ağırlamaktan hepimiz çok memnun olduk. Bizim için çalışmalarından dolayı Kuşadalımız için hayırlısı Ömer Başkanımız. Kendisine gülen ve çalışan yüzü için teşekkür ederiz. Sağ olsun. Çok mutluyuz ilk önce. Başkanımızın desteğini her zaman yanımızda hissediyoruz. Görev süresi boyunca her zaman böyle oldu. Bugün de güzel bir kahvaltı geçirdik beraber. Kendisi durağımızla alakalı, Kadınlar Deniz durağımızla alakalı projelerini bize sundu. Ve gelecekte yapacakları şeyleri bize iletti. Çok memnunuz. <laughs> Kentte yeni çocuk sahibi olan ailelerin sevincine ortak olmak amacıyla Kuşadası Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Hoş Geldin Bebek ziyaretleri 2025 yılında da devam ediyor. Ocak Nisan ayları arasını kapsayan 4 aylık sürede 137 bebek ziyaret edildi. Kuşadası Belediyesi tarafından Hoş Geldin Bebek projesi kapsamında 2025 yılının Ocak Nisan aylarını kapsayan 4 aylık sürede 137 bebek ziyaret edildi. Ziyaretlerde Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri ailelere özel olarak hazırlanan bebek çantaları hediye etti. Bu kapsamda Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri yaptıkları ziyaretlerde ailelere Başkan Ömer Günel'in tebrikleri ve iyi dileklerini iletip özel olarak hazırlanmış çantalar hediye ediyor. Hoş geldin bebek hizmetinden yararlanmak isteyen aileler 444 71 14 numaralı güvercin masa hattını arayabilir. Kuşadası Özel İstek Okulları 4. sınıf öğrencileri örnek bir proje geliştirdi. İsraf Savaşçıları adını verdikleri proje ile kendi hazırladıkları yemek tarifi dergisini satan öğrenciler elde ettikleri geliri askıda ekmek uygulamasına başlayacaklar. Kuşadası Özel İstek Okulları 4. sınıf öğrencileri örnek bir proje geliştirdi. İsraf Savaşçıları adını verdikleri projeyle kendi hazırladıkları yemek tarifi dergisini satan öğrenciler, elde ettikleri geliri Askıda Ekmek uygulamasına bağışlayacaklar. Kuşadası Özel İstek Okulları 4C sınıf öğrencilerinin, sınıf öğretmenlerinin desteğiyle yaşama geçirdiği proje kapsamında... Artan yiyeceklerin kullanılmasıyla hazırlanabilecek yemek tariflerinden oluşan bir dergi hazırladılar. Projeye katılan 6 öğrencinin kendi tariflerinin de yer aldığı derginin satışından elde edilecek gelir ise Kuşadası'nda askıda ekmek uygulamasını yaşama geçiren ekmek fırınlarına bağışlanacak. İstek Vakfı Okulları'nın ilkokul bitirme projesi kapsamında çalışıyoruz biz. Öğrencilerim 4. sınıfı bitirirken bir küresel program seçerek üzerine proje yürüttüler. Gıda israfını seçmeyi tercih ettiler. Çünkü çok fazla ülkemizde ve dünyada gıda israfı olduğu için gıda israfını önleyip yoksulluğun da önüne geçmeyi planladılar. Peki proje süreci sizin için nasıl ilerledi? Yani benim için aslında rahattı. Ben rehberlik ettim sadece. E, 4 yıldır da öğrencilerim benimle birlikte olduğu için onları tanıyorum e, ve onlara e, rehberlik ettim. Aslında süreci çocuklarım yürüttüler. Bu projeyi hayata geçirek kendileri hissettin? Yoksa insanları düşündüm. Yani biz dünyada bir sürü açgören insanlar var ve e, onları düşünerek bir proje başlattık. Çoğu yıl bir sürü insana açtıktan dolayı hayatını kaybediyor. Ve bunun önüne geçmek için böyle proje başlatmak istedik. İnsan bu hayatta o kadar fazla aç kalan ve yoksullukta yaşayan insanları düşündüm. Peki kitapta tarifin var mı? Hangi tarifi yaptın? Ee, kaşarlı karnıyarık ve kalmış puat, peynirli poğaça gibi bir şey. Bayat ekmek pizzası ve puding. Nefis toplar ve yumurtalı puding. Benim yoğurt çorbası artan pilavdan, artan yoğurttan bir de çilekli muzu içecek. O da artan çilek muz, bayatlama yakın meyvelerden. Bu projeyle vermek istediğim bir mesaj var mı? Hayat kuru geleceği yaşa. İsraf etmeyin, ikram edin. Hayatı yaşamak için her zaman e, israf etme. Son 6 yılda 1 milyar 117 milyon liralık yatırımla kente 268 kilometre yeni yol kazandıran Kuşadası Belediyesi yol yapım mesaisini Karaova Mahallesi ile sürdürdü. Son 6 yılda 1 milyar 117 milyon liralık yatırımla kente 268 kilometre yeni yol kazandıran Kuşadası Belediyesi yol yapım mesaisini Karaova Mahallesi ile sürdürüyor. Fenişeri Müdürlüğü ekipleri tarafından Stelen evler 2, 3 ve 4. sokakları ile Önder Sitesi 1. sokakta kilit parke döşeniyor. Çalışmaların tamamlanması ile bölge yaklaşık 4500 metrekarelik yeni yola kavuşacak. Ekipler Karaova Mahallesi Mustafa Birden Sokak ve Orhan Gazi Caddesi arasında da yol söküm çalışmalarına başladı. Söküm çalışmalarının tamamlanmasının ardından bölgeye sıcak asfalt dökülecek. Aydın'da yol yenileme çalışması sırasında bulunan kremasyon küplerine ilişkin yapılan kazılarda Roma dönemine ait oda mezar ortaya çıkarıldı. Yetkililer kazı çalışmalarının süreceğini açıkladı. Aydın'da yol yenileme çalışması sırasında bulunan kremasyon küplerine ilişkin yapılan kazılarda Roma dönemine ait oda mezar ortaya çıkarıldı. Aydın Büyükşehir Belediyesi ekipleri Kemer Mahallesi'nde 25 Nisan'da yol yenileme çalışması yaptı. Bölgenin arkeolojik sit alanı olması nedeniyle Aydın Müze Müdürlüğü görevlileri de çalışmayı yerinde takip etti. Tralles Antik Kenti'ne yaklaşık 2 kilometre mesafedeki kazı çalışmasında büyük boyuttaki taşların arasından ölen kişilerin yakıldığı kremasyon küpler çıktı. Küplerin içerisinde 3 insana ait olduğu değerlendirilen kemik ...ve küller tespit edildi. Çalışmalar devam ederken kremasyon küplerin bulunduğu alanda da... ...oda mezar ortaya çıkarıldı. Yetkililer kızı çalışmalarının süreceğini belirtti. Haber bültenimizi üzücü bir haberle kapatıyoruz. Aydın Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve değerli gazeteci Erman Çetin... ...geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti... Kuşadası Belediyesi televizyonu olarak değerli meslektaşımıza Allah'tan rahmet tüm sevenlerine ve basın camiasına başsağlığı diliyoruz. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Hafta içi her akşam bu ekranda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.